Sanki bu da yüksek çıkacak gibi böyle. Ya. on altı. Gerçi içmemişsin tansiyon ilacını. on üçe yedi. İyi, çok da yükselmemiş. Aha.
Yaptı.
He.
Çocuklarım, ben her zaman Kezban yengeye telefon ederim. O bizi yönlendirir. Ne yapacağımızı söyler. Gerçekten şey yapar. Yaşlılarımıza yardımcı olur. Hepimizin sırasını alır. Doktora gidecek olsak buna şey yaparız. Kezban yengeye söyleriz. O bizi şey yapar, yönlendirir. Hepimizi yönlendirir yani.
Ben Kezban Bozdemir. bin dokuz yüz doksan yılında göreve başladım. otuz bir yıldır daha yeni başlamışım gibi görevimi severek yapıyorum. bin dokuz yüz doksan dört yılında evlendim. Bahadın kasabasına geldim. Hala buradayım. Görevime devam ediyorum. Sağlığı, komşuluğu, eşi, dostu bırakıyoruz. Telefonla. Her şey telefonla olacak. Ee, biz yeni evlenirken Sağlık Müdürlüğü'nden tamam artık Bahadın'ın ebe problemi bitti derlerken gerçekten de doğru söylemişler. Ben herkesin evinden, hanesinden bir kişiyim. Kiminin yengesi, kiminin ablası, kiminin halası, teyzesi. Bu vasıfla o kadar çok seviyorum ki insanlar illaki Kezban Hanım peşinde değilim ben. Kezban Hanım demiş dememiş hiç önemli değil. Ben kendimi biliyorum. Ben bir sağlık görevlisiyim. E, işimi de severek yapıyorum. İnsanlara bir nebze faydam olabilirse ne kadar mutluyum. Ben de bunun için çabalıyorum. E, ben iki bin on üç yılı bir Yozgat'ın yılın ebesi seçilmiştim. iki bin on dörtte Türkiye'nin yılın ebesi seçilmiştim. Bunlarda da kanser vakalarında şu anki KETEM dediğimiz e, yer, birim e, bizim şu anda kendi asli görevimiz ama o zaman görevimiz değildi, bilinmiyordu. Ketemin nedir, ne yapar onu bile bilmiyorduk. E, biz bunları yaparken ben gönüllü olarak e, araç sizden, hasta benden e, anlaşmasıyla, sözüyle bütün kadınlarımızı götürdük. Beş tane kanser vakası çıkmıştı. Ondan dolayıydı bu yılın ebesi. Telefonumu biliyorsunuz. Alo deyin yeterli, tamam mı? Biz de koronalı hastalarımızı gezip e, acil ihtiyaçlarını, ilaçlarını karşılayıp nasıl kullanılacaklarını tarif edip e, maske dağıtıp genel hijyen kurallarına dikkat etmesi gerektiğini ev ev tane tane hastalarımıza anlatıyoruz. E, karını, kışını, soğuğunu e, hikayelerde anlatılan ebeliği yaşadık. Mum ışığında doğum yaptırarak, gaz lambasıyla, traktörle, at arabasıyla doğumlara giderek, yürüyerek, çamurlarda, soğuk kuyu ayakkabılarla, e, çitten elbiselerle e, doğumlara giderek. E, esas ben ebeyim, doğum yaptırıyorum.